Merhabalar, bugün yasağına rağmen 20'yi göstereceğim. Gördüğünüz gibi var. Ama normaller yok. İşte şimdi nasıl gireceğinizi göstereceğim. İlk önce Y ve P ne yazıyoruz. Bunu seçmeniz lazım. İndirdikten sonra açıp VPN aktifleştiriyoruz. Sonra yine girip yüklüyoruz, ben fark etmemişim mal gibi arıyorum. Ve böyle girip oynayabilirsiniz. Umarım işinize yaramıştır. Sizi çok seviyorum, babay.